Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim sizler için yeni oyuncumuz İbrahim Çelik çok güzel fotoğraflar topladım umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz beğenirseniz emeğe sahip olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın öyleyse sizlere izlediler arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun sağlıkla kalın takipte kalın takipten çıkmayın